Arkadaşlar gene buradayım. Bugün Minecraft oynayacağız.
Bu gene kaşınmaya başladı ya.
Baba video çekiyor. Video çekiyor. Minecraft oynuyoruz. Google'dan yükledim. Şimdi oyna diyem. Şimdi yaratıcı dünya. Altta bir şey çıktı. O gider gider. Evet. Evet geldim. Bunu ne yapmışım ben? Bu ne? Bu ne be? Gidip blok koysam ya. Dur bir şeyler patlatayım ben en iyisi. İksir içim. Büyü şişesini alayım. İçeyim. İçeceğim, içeceğim, içeceğim dayı içeceğim. Neyse içilmiyor herhalde. Suyu içiyorum. Çok malca şeyler yapıyorum. Şunu öldürmeye çalışıyorum. Öl, öl. Lan öl lan. Ay senin de ölmeyeceğini tuttu be. Evet arkadaşlar ölmüyor. Uçuyor. En yüksekten atacağım. Gitmesen yalan. Kayboldu. Resimmiş gibi gözüküyor. Edit de yapacağım. Evet düşüyorum. Zor. Evet arkadaşlar video bu kadar da çok kısa çekiyorum nedense. Bay bay. Bir dahaki videoda görüşürüz.